Opereysin'den herkese merhaba. Yeni bir video derste sizlerle birlikteyiz. Bu dersimizde Adobe After Effects ile sarsıntı efekti yapmayı öğreneceğiz. Böyle bir sarsıntı efekti. Manzaramız Mısır'dan. Mısır'ın en büyük üç piramitini görüyoruz. Şiddetli bir deprem, kasvetli bir atmosfer ve kül yağmuru. Ama her şeye rağmen sakin sakin ilerleyen tur otobüsü. Tabi görüntümüzün orijinali bu değil. Görüntümüzü açtığımız Adobe After Effects projesine import ettikten sonra buradaki kompozisyon ikonuna, simgesine sürükleyip bıraktığımız zaman bu videonun boyut ve süresine ve diğer özelliklerine de uygun yeni bir kompozisyon açmış oluyor bizim için. Sarsıntı efektini After Effects'in Wiggler özelliğiyle, efektiyle sağlayacağız. Bunu Window Wiggler'dan açıyoruz. E, görmüş olduğunuz gibi pek çok e, kısmını ayarlama yapamıyorum. Bunun sebebi Wiggler efektinin zaman çizelgesindeki e, keyframe'lere uygulanabiliyor olması. Bunun için iki keyframe'in seçilmesi gerekiyor. Bu efekti videomuzun veya fotoğrafımızın transform özelliklerine uygulayabiliyoruz. Ben deprem efekti vermek istediğim için pozisyon ve rotasyon değerlerinde değişiklik yapmasını istiyorum. Bu iki keyframe'in biri efektin başlamasını istediğim yere, benim için bu videonun başı, ve ikincisi de bitmesini istediğim yer. O da benim için videonun sonu. Daha sonra bu ikisini seçiyorum ve görmüş olduğunuz gibi burada seçenekler karşıma çıkıyor. Buradan sarsıntı tipini seçiyorum. Yumuşak veya sert, keskin. Ben deprem efekti vermek istediğim için yumuşak bir sarsıntı vermek istemiyorum. Yumuşak sarsıntıyı daha çok sallanan kamera e, izlenimi vermek için kullanabilirsiniz. E, bu keskin, e, sert sarsıntıyı da patlama veya deprem gibi sahnelerde kullanabilirsiniz.
Boyutlar da e, X ve Y düzlemleri ayrı ayrı ya da hepsi aynı. Yani X'te de Y'de de aynı e, değerle ilerleme. X'de pozitif yönde veya negatif yönde ama all independently de benim seçtiğimde e, değerler birbirinden bağımsız olarak değişiyor ve bu şekilde daha e, gerçekçi bir e, sarsıntı efekti elde etmiş olabiliyorum. Sıklık ve şiddette diğer iki seçeneğimiz. Ben pozisyona e, uygulamak istediğim sıklık bundan biraz daha düşük. altı olabilir. E, şiddeti ise artırmam gerekiyor. E, biraz da fazla tutuyorum çünkü e, sahnedeki görünen objelerim biraz küçük ve uzaktalar ve az sayıdalar. E, hareketi daha fazla ifade edebilmek için şiddeti yüksek tuttum. E, ama eğer daha fazla eleman içeren bir plan olsaydı, mesela bir caddede çekim olsaydı, o zaman daha düşük bir şiddetle hareket hissini daha kolay verebilirdim ama bunda dediğim gibi daha yüksek tutmam gerekiyor şiddeti. Ve daha sonra yine seçiliyken apply diyoruz, uyguluyoruz. Bizim için keyframe'leri diziyor. Burada da aldığı yolu görüyoruz. Evet, videomuz, resmimiz bu şekilde hareket ediyor frame'lerde, zaman çizelgesinde. Ama bir sarsıntı sadece bu şekilde olmaz. Aynı zamanda sağa sola dönüş de olması gerekiyor. Bunu da rotasyon e, kısmıyla ayarlamam gerekiyor. Yine başına ve sonuna iki keyframe ekledim ve ikisini de seçtim. Burada görmüş olduğunuz gibi bana e, düzlem seçtirtmiyor. Çünkü zaten Z düzleminde, Z ekseninde e, döndürme imkanım var. Evet, e, burada yine keskin, sert bir sarsıntı tipi seçiyorum. E, bunun frekansını daha arttırmam gerekiyor. on gibi yapsam iyi olur. Ama şiddetini düşürmem lazım çünkü e, bu şiddet döndüğü açıyla orantılı. Yani ben kırk beş derece sola, kırk beş derece sağa çok fazla dönmesini istemiyorum. Hafif dönüşlerle o sarsıntı hissini kuvvetlendirsin istiyorum sadece. Bu yüzden şiddeti düşük tuttum. Apply diyerek yine uyguluyorum ve yine sarı keyframe'lerim oldu.
Evet, görmüş olduğunuz gibi sallanan bir çerçeveden ibaret şu anda. Ee, bundan önceki görüntü sabitleme dersinde e, bu boşlukları doldurmayı anlatmıştık. İki yöntem söylemiştik. Orada bir tanesi Mirror Edge'ti ki onu burada kullanamayız çünkü boşluklar çok büyük ve e, yansıma kullanıldığı zaman görüntünün e, orijinalliğini bozar. O yüzden e, burada ben ikinci seçenek olan görüntüyü, objeyi büyütmede büyütme seçeneğini kullanacağım. E, yani büyütünce görüntü kalitesi düşmez mi diye akla gelebilir. Sarsıntılı bir görüntü olacağı için ve çok da fazla bir büyütme yapmadığım için tolere edilebilir, kabul edilebilir bir düşüş olacaktır. Ve gözden kaçabilecek bir düşüş olacaktır. Görmüş olduğunuz gibi çok da aşırı bir büyütme olmadı. Ve izlediğiniz gibi çok da e, gerçekçi oldu. Ve boşluklarda olmayınca daha gerçekçi ve inandırıcı bir deprem sahnesi oldu. Ama yine bir şey eksik, motion blur eksik. Yani hareket blur'u. Onu da buradaki motion blur sekmesinden o hizadaki kutucuğa tıklayarak yapıyoruz. Burada motion blur simgesi, simgesi <laughs> çıkıyor. Ee, ve bu motion blur'ların, bu sequence'daki motion blur'ların çalışması için, preview'da gözükmesi ve çıkışa yansıması için buradaki Enable Motion Blur ikonuna tıklıyoruz ve bu şekilde görmüş olduğunuz gibi görüntüye yansıyor. Bir de bu halini seyredelim. Farkı görüyorsunuz. Sarsıntı çok daha gerçekçi ve normal günlük hayatımızda gördüğümüz gibi bir motion blur hali var. Evet, sarsıntı efekti aslında bu kadar. Buradaki e, farkı e, opereysin nokta com'da Photoshop dersi olarak yayınladığımız film efekti dersine bakarsanız orada görüntüye veya videoya renk efekti uygulamayı anlatmıştık. Oradaki teknikleri uygulayarak, uygulayarak Hue and Saturation ve Brightness Contrast ayarlarıyla oynayarak böyle e, mat ve kasvetli bir atmosfer oluşturmaya çalıştım. Ve bu külde, kül yağmuru da E, aslında kar e, simülatörü olan bir efektle yaptım. Bunun hızı, büyüklüğü, e, sayısı ve şeffaflığıyla, saydamlığıyla oynadım ve bu şekilde kül görüntüsü elde etmeye çalıştım. Evet, e, bu ders e, burada bitiyor. Bir başka video derste ve opereysin nokta com'da buluşmak üzere. Hoşçakalın. Operation'ı takip edin.